Hoş geldiniz. Bugün sizinle Üstad Hazretleri Bediuzzaman Said Nursi'nin çok bilinen eserlerinden 10. sözü ele alacağız. Özellikle haşir yani yeniden diriliş konusuna odaklanıyoruz.
Evet.
Amacımız da üstadın kendi kullandığı o meşhur temsili hikayecik var ya, onun üzerinden gitmek. Böyle adım adım fikirleri birbirine bağlaya bağlaya ilerleyeceğiz.
Aynen öyle. Bu hani sarmal bir yaklaşım diyebiliriz belki. Her yeni adımı bir öncekine bağlamak, Üstad Hazretlerinin düşünce sisteminin nasıl böyle katmanlı, nasıl iç içe olduğunu görmenizi sağlayacak diye umuyoruz.
Güzel.
Yani yeniden diriliş fikrinin mantığı ne? Hayatımızdaki anlamı ne? Biraz bunları deşmeye çalışacağız.
Harika.
Öyleyse Üstad Hazretlerinin davetine uyalım biz de. Nefsimizle beraber bu hikayeye bir kulak verelim. İlk olarak şu ayetle başlıyoruz.
Evet. Fanzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zalike lemuhyil mevta ve huve ala kulli şeyin kadir. Yani mealen Allah'ın rahmet eserlerine bak, yeryüzünü ölümünden sonra nasıl diriltiyor, işte o ölüleri de böyle diriltecektir. O her şeye kadirdir.
Üstad Hazretlerine göre burada kilit nokta şu. Allah'ın rahmetinin eseri olarak yeryüzünün dirilişine bakmak. Yani bahar mevsimi mesela.
Doğadaki o canlanma.
Tam olarak o. Doğadaki diriliş. Bu gözlem Allah'ın kudretinin bir işareti. İşte bu aynı kudretin ölüleri de diriltmeye yeteceğinin, yani haşrin bir kanıtı olarak sunuluyor. Bu yani bütün konunun temel dayanağı aslında.
Anladım. O zaman hikayeye geçelim. Şöyle başlıyor. Bir zaman iki adam cennet gibi güzel bir memlekete, şu dünyaya işarettir, gidiyorlar.
İşte ilk anahtar öge burada. Dünya eşittir güzel memleket temsili. Üstad Hazretleri soyut bir kavram olan dünyayı böyle gözle görülebilir, cennet gibi güzel bir mekana benzetiyor.
Evet.
Bu benzetme, hani az önce okuduğunuz ayetteki o doğa gözlemini, yeryüzünün dirilişini insanın anlayabileceği bir senaryoya taşıyor hemen.
Çok güzel. Devam ediyor hikaye. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalır. O adamlardan birisi her istediği şeyi elini uzatıp ya çalıyor ya gasp ediyor.
Buradaki kilit kavram da şu: görünürdeki sahipsizlik ve sefahat. Yani sanki ortada bir sahip yokmuş gibi, her şey başıboşmuş gibi bir hava var.
Evet, bir kargaşa.
Ve adamlardan biri bu duruma aldanıp nefsinin her istediğini yapıyor.
Çalıyor, gasp ediyor. Bu durum bir önceki adımdaki o cennet gibi güzel memleket imgesiyle hemen bir çelişki oluşturuyor. Yani bu kadar güzel bir yer nasıl böyle sahipsiz gibi durabilir?
Mantıklı.
İşte tam o sırada diğer arkadaşı uyarıyor. Ne yapıyorsun? Ceza çekeceksin. Beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri malıdır. Yani devlete aittir diyor. Fakat intizam şedittir. Yani düzen çok sıkıdır. Padişahın her yerde telefonu var ve memurları bulunur. Çabuk git, dehalet et. Yani sığın, af dile.
İşte burada da anahtar kavramlar çıkıyor karşımıza. Mülkün gerçek sahibi, Padişah Allah ve gizli intizam ve hesap günü uyarısı.
Hı hı.
Arkadaşı diyor ki, bak o az önceki adımdaki sahipsizlik görüntüsü tamamen aldatıcı.
Görünüşe aldanma diyor. Aynen. Her şeyin bir sahibi var, padişah Allah. Görünmese de müthiş bir düzen işliyor, intizam şedittir. Her şeyden haberdar olunuyor. Telefon metaforu çok ilginç burada ve bunun bir hesabı sorulacak. Ceza.
Evet.
Bu uyarır, bir önceki cümledeki o sefahate ve sahipsizlik algısına doğrudan bir cevap. Aynı zamanda ilk baştaki o güzel memleket tasvirinin aslında başıboş olmadığını, bir yönetimi olduğunu vurguluyor.
Peki o sersem adam ne diyor bu uyarıya? Yok, miri malı değil, sahipsizdir, herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Gözümle görmezsem inanmayacağım.
İşte bu da inkar ve materyalist bakış açısı. Yani görmediğime inanmam mantığı.
Klasik.
Evet, manevi otoriteyi, Padişah Allah, hesap gününü, o gizli intizamı reddediyor. Tamamen maddeci bir yaklaşım. Bu tavır, bir önceki adımdaki uyarıya karşı bariz bir inat, bir reddediş. Yani mülkün sahibi olduğu fikrine ve gizli düzene resmen meydan okuyor.
Arkadaşı da bunun üzerine mantıksal bir delil getiriyor. Bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur?
Çok temel ve güçlü bir argüman bu. Sanattan sanatkara, eserden müessire, delil. Üstad Hazretleri diyor ki en basit bir iğnenin bile bir ustası, bir köyün bir muhtarı varsa, bu kadar mükemmel, bu kadar düzenli şu koca kainat, yani temsilimizdeki o güzel memleket, nasıl olur da sahipsiz, hakimsiz olabilir?
Hı hı.
Bu akıl yürütme bir önceki adımdaki o inkarcı görmeden inanmam tavrına ve sahipsizdir iddiasına karşı sağlam bir akli cevap.
Çok mantıklı gerçekten.
Aynı zamanda daha önceki güzel memleket ve gizli intizam fikirlerini de mantıksal bir zemine oturtuyor. Yani o güzellik, o düzen tesadüf değil, bir sanatkarın eseri diyor.
Geldik arkadaşının son ve en önemli uyarısına.
Şu görünen memleket bir manevra meydanıdır, hem muvakkat temelsiz misafirhaneleridir. Görmüyor musun ki her gün bir kafile gelir, biri gider. Bir zaman sonra şu memleket tebdil edilecek. Bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek. Orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ya mükafat görecek.
İşte burada bütün düğüm çözülüyor gibi. Anahtar kavramlar, dünyanın geçiciliği ve ahiret hesap yeri.
Evet, final noktası.
Dünya kalıcı değil diyor, bir imtihan yeri, bir misafirhane, sürekli bir geliş gidiş var ve asıl önemlisi bu geçici yerin sonunda kalıcı bir yurda yani ahirete gidilecek ve orada herkes bu dünyada yaptıklarının karşılığını görecek. Ya ceza ya mükafat.
Hı hı.
Bu son uyarı bir önceki adımdaki inkarcı tavrın gözümle görmezsem inanmam ne kadar anlamsız olduğunu gösteriyor. Çünkü asıl olay, asıl sonuç bu görünenin ötesinde gelecekte. Ve en önemlisi bu sonuç tüm önceki adımları yani memleketin sahibi olduğu, padişah Allah, gizli bir intizamın varlığı, inkara karşı sunulan akli delil hepsini tek bir hedefe bağlıyor: hesap günü.
Ve tabii ki.
Ve tabii ki bizi en baştaki ayette işaret edilen ölümden sonra diriliş yani haşir gerçeğine geri götürüyor. Temsilin bütün amacı bu zaten. Haşiri, o nihai hesap gününü akla yaklaştırmak.
Gerçekten de Üstad Hazretlerinin bu yaklaşımıyla, yani her bir adımı bir öncekine bağlayarak ilerlediğimizde nasıl sağlam bir mantık zinciri kurulduğunu görüyoruz.
Evet.
Dünyanın bir sahibi olduğu fikrinden başladık. Sonra düzenin varlığına, inkara karşı akli delillere, dünyanın geçiciliğine ve en sonunda da hesap gününe, yani haşire ulaştık. Tam bir sarmal yapı.
Kesinlikle. Bu temsili hikaye aslında oldukça karmaşık, derin bir teolojik konuyu günlük hayattan alınmış, herkesin anlayabileceği bir senaryoyla ne kadar da berraklaştırdığını gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Üstad Hazretlerine göre etrafımızdaki her şey, işte o ayetteki gibi, doğadaki dirilişten tutun da bu hikayedeki padişahın intizamına kadar hepsi aslında bize daha büyük bir hakikati, yani haşrı fısıldayan işaretler.
Peki bu güzel incelemenin sonunda sizin için üzerinde düşüneceğiniz soru ne olabilir? Belki de şu, sizin kendi hayatınızdaki işaretler neler? Yani karşılaştığınız düzen, size sunulan nimetler, yaşadığınız olaylar, bunlar size bu temsilin anlattığı hangi hakikatleri, özellikle de dünyanın geçici bir imtihan yeri olduğu ve her şeyin bir karşılığının olacağı gerçeğini nasıl hatırlatıyor olabilir?
Güzel bir soru.
Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakalım. Bir sonraki derinlemesine incelememize tekrar buluşmak üzere.